Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal bizlerle birlikte. Hocam tebrik ederim. Açıkçası önce maçı mı yoksa Cengiz'in bireysel performansını mı sorayım bilemedim. Ben sözü size bırakayım. Nasıl bir değerlendirmede bulunacaksınız?
Yani bugün buraya kazanmaya gelmiştik. Maça iyi başladık. Cengiz'in golünden önce bir iki tane daha net pozisyonlarımız vardı. Onları değerlendiremedik ama Cengiz'in golü bize moral verdi. Daha sonra yediğimiz bir golle 1-1 hemen buna tekrar bir cevap verdik. Yani oyunun başından sonuna kadar kazanma isteği, coşkusu, enerjimiz çok güzeldi, yüksekti. Ama bunun yanı sıra da biz bugün daha kontrollü, birazcık daha topun bizde kalmasını sağlayarak oynayabilirdik. Oyun biraz zaman zaman gol kaçırdıkça kaçırdığımız golleri telafi etmek için bir daha hemen atalım, hemen atalım derken oyun zaman zaman git gele döndü. Bu dönen toplarda da rakibe pozisyonlar verdik. Normalde biz bu kadar pozisyon rakiplere vermiyorduk. Ama bugünkü verdiğimiz pozisyonlardan dolayı tabii ki bu maçı şimdi analiz edeceğiz, oyuncularımızla konuşacağız, tartışacağız. Sonuçta 5-1 kazandık. Haklı bir galibiyet elde ettik. Takım ortaya koyduğu bugünkü performansından, o enerjisinden, coşkusundan, kazanma arzusu ve hırsı beni çok mutlu etti. Sonuçta 5-1 kazandık. Kaçan penaltı, direkten dönen, daha da kaçırdığımız pozisyonlar var. Tartışılan bir iki penaltı pozisyonumuz var. Sonuçta 3 puan aldık. Güzel bir şekilde çarşamba günkü oynayacağımız maça hazırlıklarımızı hemen yarından itibaren sürdürmeye başlayacağız.
Hocam bugünkü galibiyetinizi Süper Lig'de bu sezon 3. kez 5 gol atarak aslında elde etmiş oluyorsunuz. Bu gol yollarındaki verimlilikle alakalı neler düşünüyorsunuz, neler söyleyebilirsiniz?
Sürekli çalışıyoruz. Bu konuda oyunlarımın da coşkusu, enerjisi, yani sonuçta biz kazanmaya odaklı bir takımız. Her maçı kazanmak için sahaya çıkıyoruz. Kazanmanız gerekiyorsa da güçlü bir oyuncunuzun olması lazım. Kazanmanın yolları da gol atmaktan geçer. Gol atmak için de sürekli hücum opsiyonlarımız üzerine çalışıyoruz. Kendimizi geliştiriyoruz. Hatta bu haftada iki tane yeni opsiyon ilave ettik çalışmalarımıza. Bu sezon sonuna kadar bu şekilde devam edecek.
Çok teşekkür.